Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Alptekin Yasım bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Aksu T V Haber Müdürü Kurtuluş Şükür'ün hazırlayıp sunduğu Gündem programına bu hafta Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Alptekin Yasım konuk oldu.
E, Pazarcık Meslek Yüksekokulu dışındaki bütün e, birimlerimiz yüz yüze eğitim hazır. Yani hepsinin e, tamirat, tadilat işlerini bitirdik. E, eğitime hazır haldeler ama siz eğitime e, çağırdığınız e, çocukların kalacak yerini de sağlamak zorundasınız. Aslında yurtlar üniversitenin yurdu değil.
Değil. Onu onu belirleyelim önce.
Tabii bizim tabii bizim üniversitenin yurdu yok. Yurtların hepsi e, Gençlik Spor Bakanlığı'na, Kredi ve Yurtlar Kurumu'na bağlı olan yurtlar.
K S Ü hakkında bilgiler veren Rektör Yasım, üniversitenin doluluk oranından bahsetti.
Ön lisans programlarımızda yüzde yüz bir oranında, e, lisans programlarımızda yüzde doksan dokuz e, oranında bir oranımız var. Toplam e, orana baktığımızda yüzde yüz nokta elli. Tabii şöyle bir soru akla gelebilir. Nasıl e, yüzde yüzün üzerinde nasıl e, doluluk oluyor?
Evet. Evet.
Şimdi biliyorsunuz e, bir deprem bölgesi olmamız dolayısıyla bir deprem kontenjanı e, verildi. Bir de e, otuz dört yaş üstü kadın kontenjanları var. Bunlarda da kontenjanların, deprem kontenjanları neredeyse tama yakını doldu. Kadın, otuz dört yaş üstü kadın kontenjanlarımızda yani yarıya yakını doldu. Dolayısıyla yüzde yüzün üzerinde bir doluluk oranına ulaştık.
Evet. Hocam ilçelerdeki durum nasıl? Yani ilçe meslek yüksek okullarındaki durum?
E, meslek yüksekokulların hepsinde e, full e, doluyuz. Sadece e, merkezde mühendislik fakültesindeki bazı birkaç bölümde yüzde işte seksen doksan doluluklar var. Onun dışında e, bütün kontenjanlarımız dolmuş vaziyette.
Konuşmasının devamında Rektör Yasım, yüz yüze ve uzaktan eğitim yapılacak bölümleri açıkladı.
E, Öğrencilerimizi mağdur etmeme adına bazı bölümlerde e, uzaktan eğitim yapabileceğimiz bölümlerde uzaktan eğitim yapalım dedik. Bunlar hangi bölümler? Daha çok sosyal bölümler. Ya mesela tıp fakültesi, diş hekimliği fakültesi, e, güzel sanatlar ya da beden eğitimi e, gibi bölümler uygulamalı eğitimin ağırlıklı olduğu bölümler. Bunlar yüz yüze eğitime devam edecek. Bunun dışında mesela mühendislik fakültesinde sadece birinci sınıf, daha çok sosyal derslerin ağırlıklı olduğu birinci sınıf yüz, uzaktan eğitim ama iki, üçüncü, dördüncü sınıfları yüz yüze eğitim yapacağız yine. Yine Fen Fakültesinde bir iki uzaktan eğitim, üç dört e, Orman Fakültesinde dahil olmak üzere, Ziraat Fakültesi dahil olmak üzere. Yani bütünüyle e, e, şeyimiz yok. E, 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 uzaktan eğitim yapacağız diye bir şey yok. Ama mesela İktisat Fakültesinde uzaktan eğitim yapacağız. Bir sosyal bilimler meslek yüksekokulu'nu. Aslında tabii bu şöyle, bizim aldığımız karar ilk e, altı aylık, yani güz yarı dönemini ilgilendiriyor.
Bahar yarı döneminde e, durum bakılacak, ne olacak, ne bitecek, e, barınma sıkıntısı çözülebilecek mi? Ona göre tekrar bir karar vereceğiz.
Rektör Yasım son olarak yüz yüze eğitime geçilirse oluşabilecek barınma problemini anlattı.
kırk bine yakın öğrencimiz var. Yani e, bu en son şey otuz dokuz bin küsur e, öğrenci var.
Evet.
Yani tabii buna ilçelerde dahil ama ilçelerde çok fazla öğrenci yok. Toplama baktığınızda bu e, öğrencinin otuz beş bine e, rahat Kahramanmaraş'ta. Konteynerlerden öğrencilere yurt yapılsa iyi de yani bu, bu barınma için bir öğrencinin ders çalışacağı, yaşayacağı bir alanı e, olmayacak. Ki konteynerde kalmak yani kolay iş değil. Yani e, ta, tabii şimdi ta, tabii şimdi aslında bu konteynerde e, yapılsın diyenlerin hiçbirisi konteynerde kalmamış kişiler.
Kolay iş değil aslında, dışarıdan kolay görünüyor ama. Evet.
Eğer e, konteynerde kalsalardı zaten böyle bir e, teklif e, gelmezdi. Kır çadırlar konteynerlara göre son derece daha kaliteli ama bir öğrenci için uzun süre kalmaya uygun mu? Değil. Onu biz de biliyoruz sonuçta. Ama bir bina yapılana kadar belki bir kısmına, yani dediğimiz gibi bizim e, belki yedi bin önceden vardı. Belki yeni gelen öğrenci de on bine yakın bir e, barınma ihtiyacı olan öğrenci olacak. Belki bir kısmını da burada e, e, barındırabilir miyiz, iskan edebilir miyiz? Düşüncemiz bu.